Kastamonu zillet karşısında hiçbir zaman duyarsız kalmadı. Eziyet karşısında suskunluğa gömülmedi. Tarihi gerçekleri bilenler bilir, zillet çatısı altında toplananlar ise kuşkusuz bu gerçeklerden bihaberdir. İnebolu'dan Ankara'ya Türk milletinin özlemleri rahmetle yad ettiğimiz kahraman nesil marifetiyle taşınmıştı. Kayıkla Kağan'ın işbirliği Türk'ün mücadele ruhunu harekete geçirmiş, buradan Anadolu'ya ulaştırılan silah ve mühimmatlar Kurtuluş Savaşı'nın seyrini değiştirmişti. Dikkat edin, o tarihlerde soğan edebiyatı yapan, patates tantanası çıkaran yoktu. O tarihlerde bir lokma kuru ekmekle öğün geçirenler vatanımızı geçmeyi hedefleyen işgalcilere inanç ve iradeyle direnmişlerdi. Elde yok, avuçta yok. Ama bir vatan, bir bayrak, bir bağımsızlık aşkı vardı ve kahramanlarımızın iliklerine kadar işlemişti.